Kocam şans oyunları ve sürekli kumar oynayarak ailesinin geçimini ihmal ediyor. Ne yapmalıyım? Allah yardım etsin. Böyle bir kocaya düşmüşse bir kadın ne yapacak? Şayet evinin geçimini e, sağlıyorsa öğüt verir, ilgilenir, tanıştırır bazı uygun insanlarla o kumardan, o beladan kurtulması için elinden geleni yapar. Kendisi kitap okur, anlatır, evde güzel bir ilişki kurar, ona anlatabileceği bir ortam meydana getirir. Kocasını o hastalıktan kurtarmaya çalışır. Ama e, evini ihmal ediyorsa, evinin, evinin geçimini sağlamıyorsa, o zaman kadın bundan dolayı e, mahkemeye başvurabilir. Mahkeme olmadığı bir yerde, bir köyde falan filan yaşıyorsa, mahkeme bilmiyor, yol bilmiyorsa, bazı mezheplerde geçimi sağlanamayan kadın, kocasının ihtiyaçlarını görmediği kadın, kocasına makul bir süre tanır. Mesela iki üç ay, dört ay. Bu zaman zarfında bana ev tutmazsan, geçimimi sağlamazsan ben seni boşayacağım diyebilir. Normalde erkek boşama yetkisi erkektedir. Erkek kadına boşama yetkisi vermedikçe kadın erkeği boşayamaz. Ama böyle bir durumda adam hem karısına bakmıyor hem de onu boşamıyor ise kadın bu durumda çok zor durumdaysa, ailesi bakmıyorsa, kadın zor durumdaysa, ayrılıp da başkasıyla evlenmek istiyorsa bu yola başvurabilir, o mezheplerden istifade edebilir. Yani yoksa eğer diyelim ki kocası bakmıyor ama kocasının ailesi, kayınbabası mesela kendisinin bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. O halde bu durumda e, ondan e, onu onu boşayamaz. Ama e, başka bir ahlaksızlık varsa, kumarbazların birçoğusu haşa huzurdan karısını bile satıyor eninde sonunda. Yani bu noktaya geliyorlar kumarbazlar. Kaybediyor, kaybediyor, kaybediyor. En son kaybedecek bir şey kalmayınca namusunu bile satıyor. Böyle bir pislik. Herkes böyle yapmaz tabii. Zaten ahlakı bozuk tipler. Bir de kumara da alıştı mı onların sonu budur. Elbette her kumar oynayan böyle demek değildir.
Eğer böyle bir şey olursa o zaman kadın bundan dolayı mahkemede açabilir İslam'a göre. Boşanma, yani çünkü hakim İslam'a göre hakim herkesin vekilidir. O erkeğin de vekilidir. Dolayısıyla o erkek otomatikman hakime yetki vermiş, vekalet vermiş kabul edilmektedir. Hakim toplumu temsil eder. Devlet başkanından aldığı yetkiyle, yani devlet başkanı toplumu temsil eder. Hakim de onun temsilcisidir. Dolayısıyla o kişinin de vekilidir. Ve hakim olaya müdahale eder, onun namına boşar. Sanki ondan vekalet almıştır ve boşamıştır. Onun namına boşar. Ama diyelim ki adam bazen kumar oynuyor, fakat evine ihtiyacını karşılıyor, her şey normal. Yani e, bu durumda kadın hemen boşanma e, davası açamaz İslam'a göre.